Merhaba, ben çocuk diş hekimi uzmanı Doktor Elif Ece Kalaoğlu. Bugün bana en sık sorulan sorulardan biri olan süt dişleri neden tedavi edilmelidir sorusunu cevaplamak istiyorum. Her bir süt dişinin farklı bir değişim yaşı olduğunu unutmamamız gerekir. Ön bölgedeki dişler 6-8 yaş aralığında değişirken arkadaki süt azılar 10-11 hatta 12 yaşa kadar ağızda kalmalıdır. Süt dişlerinde meydana gelen çürük bir enfeksiyon hastalığıdır ve bu çürük yani enfeksiyon süt dişinin önce mine, dentin ardından sinir dokularına gelerek altındaki daimi dişin germini etkilemektedir. Yani süt dişinin sağlığı altından gelecek olan kalıcı dişin de sağlığını etkilemektedir. Bu dişi tedavi ettirmezsek altından gelecek olan süt dişi minesi oluşum aşamasındayken olumsuz etkilenir ve diş çıkar çıkmaz sarı, beyaz ya da opak renklere sahip olur ve kolaylıkla çürür. Bir diğer en önemli nokta ise süt dişlerinin ortodontik açıdan önemidir. Süt dişleri dental arkta belli bir hacim kaplar ve bu hacim alttan gelecek olan daimi diş için bir rehber görevi görür. Süt dişindeki çürükler çapın daralmasına sebep olur ve dişlerin başka yönlere doğru istemediğimiz açılarda devrilmelerine ve kaymalarına sebep olur ve alttan gelecek diş yer bulamazsa yanlış yerlerden sürebilmektedir.